Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat.
Had to cut her off, it was painless. Show me fake love, it was shameless. I should've known that we would never make it.
Arkadaşlar bugün sizlere yine mükemmel bir siteyle geldim. on sekiz yaşının altındaki kişilerin bile kullanabileceği bir site. Hem kendiniz görev verebilirsiniz, hem görevleri yaparak para kazanabilirsiniz. Oldukça imkan sunuyor arkadaşlar site bizlere. Şu anda ekranda da dekontu görüyorsunuz zaten. Bankanıza havale E F T ile çekebilirsiniz. Steam'den oyun kartları alabilirsiniz. Veyahut yeni bir güncelleme ile birlikte Tosla ile de ödemenizi çekebilirsiniz. Minimum on T L çekebiliyorsunuz arkadaşlar Papara I B A N'ınıza. Burada da yazdığı gibi görüyorsunuz kendinizde. Sitenin arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki siz ilk siteye girdiğinizde bu şekilde bir yerle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazançbank nokta com, açıklama ve yorum kısmında da linkler mevcut arkadaşlar. Direkt gelip hemen kayıt olabilirsiniz siz de. Bu şekilde arkadaşlar buradan kayıt ola tıklıyorsunuz. Ad, soyad, telefon numarası, e-posta, şifre ve şifreyi tekrar girdikten sonra kayıt olmuş oluyorsunuz. Buradan da giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar telefon numarasını istemesi sebebi benzersiz bir hesap oluşturmanızı istiyor. Her videomda zaten söylüyorum telefon numarası isteyen siteleri veyahut başka yerleri. Benzersiz bir hesap olmanız için sizden telefon numarası istiyorlar. Genelde çoğu site T C kimlik numarası ister ancak ben telefon numarası isteyen siteleri tanıtıyorum. Daha güvenli telefon numarası. Yani T C kimlikten sorun çıkabilir. Zamanında bir tane site tanıtmıştım sonuçta. T C kimlik isteyen çok fazla tepki gelince de ben de tekrardan telefon numarası isteyen sitelere döndüm. Kayıt olma ekranımız bu şekilde. Arayüzden herhangi bir şey tanıtmak gerekirse arkadaşlar buradan görev bölümleri var. Bu sitede normallerde olmayan bir özellik var arkadaşlar. Görevleri direkt kendiniz ekleyebiliyorsunuz. Normalde siteye mail atıyordunuz, yok ben bunu ekleyeceğim, bunu ekleyeceğim, durmadan mailli şeyde çok fazla vakit kaybediyordunuz. Buradan direkt görev ekleye tıklıyorsunuz ve yöneticiler görevlerinizi onayladıktan sonra yayına konuluyor arkadaşlar. Şu şekilde görev kategorilerine bakacak olursak arkadaşlar Telegram'dan Gmail'e, Gmail'den Instagram'a, gördüğünüz gibi burada birden fazla görev kategorisi mevcut arkadaşlar. Son eklenen görevleri de yeni görevler kısmından görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar sadece son eklenenler. Yaptıkça görevler artıyor arkadaşlar. Gün içinde çok fazla görev ekleniyor. Telegram sayfalarına girecek olursanız arkadaşlar görev eklendiğinde bildirim olarak geliyor. Kapasiteler dolmadan hemen görevi tamamlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bunun yüz kapasitesi var. Biraz zor dolar ama bazen harita yorumlarında vesaire beş kişilik görev koyuyorlar. Yani beş kişiye de oldukça para veriyorlar. Yani bir lira falan veriyorlar kişi başı arkadaşlar. Yani sadece yorum yapıyorsunuz ve bir lira alıyorsunuz. O kadar basit. Dediğim gibi sitede para kazanmak çok kolay arkadaşlar. Dekontu da başta gösterdim zaten sizlere. Buradan yapılan görevlere bakabilirsiniz. Ardından görev ekle kısmındansa gördüğünüz gibi buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Google harita dedik. Google haritayı seçelim. Görev ismi diyelim. Ardından görev açıklaması. Buradan puntoları vesaire ayarlayabilirsiniz. Buradan görevi kaç kişinin yapmasını istediğinizi, kişi başı ne kadar kazanmaları gerektiği ve görevinize link ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki ne bu link diyecek olursanız Şu şekilde mesela YouTube yorum like diye bir görev varmış. Görev linkine tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bize videoya atıyor arkadaşlar. Link bu yani. Siz de görev ekle kısmından linkinizi ekleyip görevlerinizi yayınlayabilirsiniz. Tabii ki görevi eklemeden önce hesabınızda bakiye olması gerekiyor arkadaşlar. Siteye bakiye yatırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi Samet Oktay adına buradan para aktarabilirsiniz arkadaşlar Papara'dan. Yatırdığınız tutarı giriyorsunuz. Minimum ödemede bir T L olarak. Buradan adınız, soyadınız ve veya ödeme dekontunuzun numarası arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi ödeme kodunuz yazmışlar zaten. Bakiye çek kısmından da arkadaşlar hemen kart bilgileriniz vesaire girdikten sonra çekebilirsiniz. Şu anda girmeyeceğim ben oraya çünkü e, kart bilgilerim vesaireler gözükecek sağ tarafta. Onun için e, zaten çok kolay arkadaşlar. Aynı bu şekilde bir bölüm var. Mesela Papara'yı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ardından çekmek istediğiniz tutarı giriyorsunuz. Minimum on T L olmak koşuluyla. Adınızı soyadınızı giriyorsunuz ve bitti bu kadar. Bakiye çeke tıkladıktan yaklaşık yirmi dört saat sonra da onaylanıyor ve bakiyeniz hesabınıza aktarılmış oluyor arkadaşlar. Market kısmından Steam dediğim gibi Steam'de random key'ler alabilirsiniz. Mesela minimum çekim on T L'ydi. Atıyorum mesela Steam'de dört liraya plat key alabiliyorsunuz arkadaşlar. Random oyun veriyor sizlere. Gördüğünüz gibi yüz çeşide kadar oyun varmış arkadaşlar. dört yüz T L'ye kadar oyun denk gelebiliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi mesela burada da yetmiş ve doksan. Mesela bu çok karlı arkadaşlar. Yine yüz çeşit oyun var. Referans sistemi var arkadaşlar. Siteye arkadaşlarınızı getirerek siz de onların kazandıklarının yüzde kaçı olarak tam bilmiyorum. yüzde beşi vesaire olması lazım. yüzde beş ile on arasında arkadaşlar. Siz de kazanç elde edebiliyorsunuz. Burada referans linkinizi kopyalıyorsunuz. Arkadaşınızı atıyorsunuz. Kayıt olması yeterli arkadaşlar. Ardından tabii ki görevleri de yapması gerekiyor. Görev yapmazsa sadece burada ekstradan sayı artar yani. Buradan destek sistemiyle arkadaşlar destekle iletişim kurabiliyorsunuz. Hemen yeni destek talebi diyorsunuz ve açılıyor arkadaşlar bir tane talep. Sıkça sorulan sorulardan sorularınıza yanıt alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Buradan bildirimler işareti var. Mesela ödeme limiti sekizden ona güncellenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ardından Telegram ve sohbet uygulamaları hakkında veyahut gördüğünüz gibi mesela yeni görevler geldiğinde buradan da bildirimler geliyor. Site hakkında aktarılacak bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi taze taze mükemmel bir site yine. iki bin yirmi birde kurulmuş olmasına rağmen yine ünvanını duyurmuş bir site olarak tanımlayabilirsiniz arkadaşlar kendilerini. Yeni görevlerden dediğim gibi görevleri tamamlayıp yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen artmış zaten yine yeni görevler. Durmadan güncel bir site. Biz ne kadar fazla kullanırsak o kadar fazla öne çıkacak. O kadar fazla görev veren olacak. Yani biz de o kadar fazla para kazanacağız arkadaşlar. Videoyu siz de arkadaşlarınızla birlikte paylaşabilirsiniz. Açıklama ve yorum kısmında sitenin linklerini bulabilirsiniz. Dediğim gibi herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmından benimle iletişim kurabilirsiniz. Lütfen kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda yine ekranda görüyorsunuz verileri. Kanalıma abone olan sayısı yüzde dokuz nokta altı yani en son hatırladığım oydu. Şu an ekranda da o şekildedir zaten. Sizlere para kazandırmaya çalışıyorum. Sizlere destek oluyorum. Siz de bana olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.